Biraz heyecan yaptı.
Biraz heyecan yaptım.
Kalktı gitti.
<laughs> Ay, çok tatlısın.
Alkışa gidiyor ha.
Çok tatlı yani. Her yönetmen böyle tatlı değil yani.
<laughs>
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, çok keyifli bir bölüm olacağını düşünüyoruz. Ee, çünkü içeriden hazırlığa dair bir takım gülme sesleri duyduk. Sanırım iyi hazırlanılmış, öyle değil mi?
Elimizden geleni yaptık.
Ee, güzel. Peki var mıdır böyle soğuk şakayla aranız? Yani bir baba şakası deniyor mesela, böyle e, dede şakası falan.
Yani çok tercih etmeyiz. Biz de enişte şakası diye geçer.
Peki, teşekkür ederiz o zaman. Ha, öyle mi deniyor?
İşte şakası doğru.
Aa evet, öyle de deniyor.
Enişte şakası. Evet.
Evet.
Doğru, bizde daha çok harbiden öyle, doğru.
Öyle de deniyor. Ee, biz de hazırlandık diye düşünüyorum.
Doğru. Ben şapka taktım.
Buğra, sen bugün sen bugün rapçi olarak gelmişsin.
Evet, Murda olarak geldim.
Çok iyi.
Ee, onun da ben ondan gördüm.
<laughs> Hemen böyle.
Ee, şapka ve gö- güneş gözlüğüymüş olay.
Hemen.
Burada diye böyle sen de burada.
Burada. <laughs>
Sen de burada diye albümü geliyor Buğra'nın yakında.
Burada olarak. <laughs> Ben de şu anda
Burada albümü.
Bıraktığın gibi Murda'yım diyerek.
e, başladık gördüğünüz
E, merhabalar.
Şimdiden basabilir miyim?
gibi. Şimdiden basabilirim.
O zaman görüşürüz.
Evet. <laughs> Ben yeterince haşır huşur sesi çıkardıysam başlayabiliriz bölüme. Hazırsak. Hadi o zaman.
Hazırız.
Hazırız.
Soğuk Savaş başlıyor.
Gülersen kaybedersin.
Evet, hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk tekrardan.
Ee, gülerek başladınız.
Ben zaten tutamıyorum kendimi.
Bu bizi ümitlendirdi. Biz çünkü hep kaybediyoruz.
Çok fena.
Hep.
Ay bir kendine gel, sus.
<laughs> Belki kazanma ihtimalimiz olan bir bölüme başlıyoruz. Çünkü bize sinirleniyorlar, biliyor musunuz?
Öyle mi? Ha. Niye?
Yazıyorlar mesela, abi hiç kazanmıyorsunuz, hiç kazanmıyorsunuz diye.
Hı.
Ee, belki bakalım bu bölüm.
Eyvah. Yani ben şey yapacağım, konsantre olacağım inşallah.
Tamam, süper.
O zaman belki...
Siz gerçi kazanmaya alışkınsınız. Bizi izlemiştik ee, o sezonu.
Ay teşekkür ederim. Tabii her zaman. <laughs>
<laughs> Hazırım.
Hazır mısın? Emin misin?
Eminim.
Güleceksin değil mi inşallah? Tamam, hadi.
Hiç gülecek bir şey yok hayatımda şu an. Hazırım o yüzden.
Ay var çok bak gülüyorum. <laughs> Evet. Güzel kızların gece dışarı çıkınca söyledikleri şarkı nedir?
Nedir?
Sen de yaz yaz yaz. <laughs> Gülmen lazım. Bunu gülmen lazım. Gülmen lazım. Bunu bu, bunu güldü kabul ediyor muyuz?
Ediyor muyuz yönetmenim?
Ediyor muyuz? Hocam. Aa, o zaman ben de
Ben o zaman çok keyifli bir e, böyle aa dedirtecek bir şakayla devam ediyorum.
bekliyorum.
Kasaplar nasıl şiir yazar?
Nasıl yazar?
Satır satır. Bu nasıl daha önce aklımıza gelmedi, değil mi? Bravo bu arada.
Mesela biliyorum.
Puan yazılmadı. Evet, bravo.
Çok kötü bir şey geliyor.
Hadi bakalım.
Uçan metrobüse ne denir?
Ne denir?
Airbus. Çok kötü olduğunu söylemiştim mi?
<laughs> Vuruluyor. Sezen Aksu'nun silah koleksiyonunu övmek için beslediği şarkı hangisidir?
Hangisidir?
Ben anlamam boktan tüfekten. Kaliteli tüfekler.
Bilmiyorum abi. <laughs> Yetmez ama evet demişti bir kere. Evet sizde.
Evet, ben de.
Ben onu düşünüyordum.
Deniyorum. Hangisine?
Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Siz nasılsınız?
Ee, iyiyim. Rapçiyim.
Tebrikler.
Teşekkürler.
Ben de oyuncuyum.
Süper. O zaman e, dizi değil mi?
O çok iyi. E, film, tiyatro.
Olur. Ben her türlü şarkı veririm. Bir şarkı yapıp size vereceğim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Daha yapmadım.
Arapların saç ektirmek için oluşturduğu sıraya ne denir?
Ne denir?
Turkish Hairlines.
Oo, çok güzel. Çok güzel. Benim projem vardı bu arada.
İlham verici bir programdı.
Benim şu <laughs> Benim şöyle bir projem var.
<laughs>
Ee, nasıl onlar buraya saç ektirip geliyorlar, böyle şeyde geziyorlar Mecidiyeköy'de.
Evet.
Bize tam tersini yapalım diyorum. Gidelim orada saç ektirelim, orada gezelim.
E, kazıtsak daha iyi değil mi?
İşte kazı, zaten kazımaları gerekiyor ya ektirin.
Ha, tamam.
Öyle bir projem var. Var mısınız falan. <laughs> Hiç ihtiyacınız yok ama. <laughs> Saçı dökülen siyasetçiye ne denir?
Tamam. Ne denir?
Kel. Değil mi? Değil mi?
Doğru.
Bak, değil mi? Doğru değil mi? Bu arada benim de soyadım Oflaz.
Ah.
Ee, bana durmadan e, şey geliyor, mesaj geliyor o yüzden.
Ne diyor?
Akrabalığım var mı diye Merve Oflaz'la.
Var mı diye. Ha.
Yok diyorum.
Yok diyorsun.
Var mı?
Yok.
İşte bu.
Akrabalığımız yok.
Yok.
Buradan da açıklığa <laughs> kavuşmuş oldu.
Oh be. Falan.
<laughs> Rahatladık, tamam.
<laughs>
Esnek çalışmaya sahip meslek hangisi?
Hangisi?
Balerin.
Ya. <laughs> Aman tanrım ya.
İyisiniz inşallah.
İyiyim inşallah. Siz nasılsınız inşallah?
Hep öğreniyorum.
İyi misiniz?
İnsanlık öğreniyoruz hep.
Evet.
İyiyiz valla, ne olsun işte, koşturmaca böyle bir şey.
İyi. Evet. Bizim de öyle. Hayat işte.
Zor zor.
Zor zor.
Celal Şengör'ün saç tıraşının adı nedir?
Hı? Hı? Nedir?
Aydın kesim.
Faiz vermeyen banka.
Faiz vermeyen banka. Nedir?
Sperm bankası.
İyi ki vermiyor bu arada. Verse e, hoş olmazdı. İyi ki de vermiyor diyelim. <laughs> Peki. <laughs>
<laughs> Tamam o zaman.
Kre- kredi çekme. Evet. Biz çok şaka var. Çok şaka var ya.
Çok üstüne devam edilebilir bu.
Çok gidilebilir yani, evet.
Bitmez bu.
Kredi. <laughs> Tabii tabii. on iki bölüm çıkar oradan.
Hmm. Ay çok güldüm ya.
Beraber olduğu kadınları bir süre görmezden gelmesiyle bilinen ünlü Hollywood oyuncusu kimdir?
Sen de nedir, kimdir?
Ryan Gosling.
<laughs> Nedir tabii ki. Çok iyiydi. Tebrik ederim, tebrik ederim.
Evet. Oğlum, bu kadar sevileceğini bilsem hep Hollywood'dan giderdik şimdi.
Sürekli ninesinin örüp diktiği elbiselerle büyüyen bir kişi ileride hangi markayı tercih eder?
Hmm. Hangi marka?
Dolce Babaanne.
Gidiyorum yani.
Görüşürüz.
İtalyan bir
İtalyan baba.
İtalyan bir baba.
Süper babaanne.
Filmi de var bu arada İtalyan Baba. Hazırsanız geliyor.
Tamam.
Geldi. <laughs> Ay ne güzelsin sen. Ya keseriz, ne var ya? Kurgu var ya, sevmeyelim mi? Hükümetin ağaçlandırma politikasının ismi nedir?
Nedir?
Ocağa incir ağacı politikası. Ee, iyiydi. Evet.
Evet, bazı gerçekler güldürmüyor. O yüzden güldür, gülemeyeceğim.
Daha çok düşündüren bir soru olmuş bu. Ben niye buradayım gibi sizi düşündürdü <laughs> falan diye.
Tabii. Kraliçe arı ile evlenmek istediği için babasından istemeye giden işçi arı, kraliçe arının babasına ne demiştir?
Ne demiştir?
Bızz.
Doğru yerden geldi.
Instagram'dan önüne gelen kadına yürüyen evli adamın şarkısı nedir?
Nedir?
Gacılara yürüyor korkmuyorum. <laughs> Korkmuyor yani, inanılmaz.
Kim ter dökmeden para kazanır?
Kim?
No ter.
Oh. Bayağı <laughs> sayılır mı? <laughs> Ya, hayatı sorguluyordum lütfen. <laughs> Abi güzel ama bu arada güzel şaka.
Normalde bizim de terlemeden kazanmamız lazım.
Ama işte kilomuz var. <laughs> Bir grup dansçının yeteneklerini geliştirmek için birlikte zaman geçirdikleri yer neresidir?
Neresidir?
Memleket Partisi. Arabada gaz pedal vardı.
Atlar nerede duş alır?
Hadi buyur. <laughs> Tam benlik yani. Nerede?
Duş, duş, ata bin. Güzel gel.
Of. <laughs> Ben izne çıkıyorum falan diye ben. Atlardan gidiyoruz madem.
Ha, tamam, atlara girelim.
Su- suçsuz ol. <laughs> Onlu sistem. Ben onlu sistem. Piyadeden gidiyoruz madem. Suçsuz olduğu anlaşılan ata ne denir? Öyle yok işte. Öyle <laughs> şaka yapıp.
Pardon.
Estağfurullah. Beraat. Evet, mahvolduk ne demek.
Tebrik ederim.
Görüşmek üzere.
Selamlıyorum.
Hoşçakalın. Biz yıllardır bu işi yapıyoruz, unutmayın. Falan diyor. <laughs> Saçma sapan.
Han Solo ve Darth Vader Yıldız Savaşları'ndan sonra yorgunluk atmak ve stresten arınmak için neye başlamışlardır?
Hay Allah. Neye?
Yoda'ya.
İnşallah onun filmi gelmez. <laughs> Öyle bir şey. Hoşçakalın.
Medium Keto'ya tokat atan Medium Memiş niçin tutuklanmamıştır?
Niçin?
Kamu falına zarar vermekten. İnanılmaz bir şaka bu. Ee, <laughs> ne kadar kötü bir şaka ya. <laughs> Falcıları. <laughs> Bu ama bunu görmüşlerdi. Ee, o yüzden. <laughs> İğrenç bir şaka.
Tokyo Belediyesi'nin yaptığı demiryolu <laughs> projesinin adı nedir?
Tokyo Belediyesi ne ya?
Tokyo Belediyesi'nin yaptığı demiryolu projesinin adı.
<laughs> Hayır yani evet. Nedir?
Samuray.
Çok iyi bu. <laughs> Ben hemen hemen gittim.
Siyasiler en çok hangi nedenden dolayı trafik cezası yer?
Hangi nedenden?
Hatalı U dönüşü.
Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Sağ olun.
Evet.
Gel. Merhaba.
Müdahale. <laughs> Aşkım gel otur aşağı hadi. Kızım otur. Geliyor.
Evet.
Da.
Söz dinleme seviyemde.
Kızım hayır gel buraya gel. Gel buraya hemen. Hemen bir dakika. Otur hemen otur.
Bravo.
Otur hemen. Aa. Göstermelik.
Evet evet bravo.
Annesi göster. Evet. Ay bu çok kötü ama çok kötü yani. <laughs>
O şu şu ses çıkıyor.
Etro giymiş eşeğe ne denir?
Etro mu?
Etro.
Etro ne?
Etro marka.
Ha.
<laughs> Biraz böyle bir şey de koyayım dedim. Böyle bir e, böyle bir şey markadan da
Prestijli bir marka herhalde. Evet. Kime ne deniyordu?
eşeğe ne denir?
Eşeğe ne deniyordu? Ne denir?
Zebra.
Bu moda bilgisi.
Böyle bir fashion böyle bir katayım dedim hani böyle bir ucundan.
Anladım.
<laughs>
Ben poşet poşet giyip geldim, anlamam bu işi. Ankara'da yapılan sarayın saray olmadığını iddia edenlere ne cevap verilir?
Ne cevap verilir?
Külliyen yalan.
Çok iyiydi.
Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Genelkurmay Başkanı'nı çağırıp çok önemli bir devlet sırrı vermiş. Bu nedir?
Nedir? Çok güzel. Çok güzel.
Taşındığı her eve güvenli kapılar yaptırmasıyla tanınan ünlümüz kimdir?
Kimdir?
Çetin Tekindor. Dor. Nasıldı?
Sınırı burada çizmemiş, çizmemiz de enteresan oldu
Ee...
<laughs> Aa bu ne ya falan diye belli bir yaş üstüne yapılamıyor galiba.
Oo, bir dakika. Kaç yılını verdim adam tiyatroya falan.
Bir kalem un çuvalına düşerse ne olur?
Tamam. Of ya, hayır ya. Bu kalemun olmasın ya.
Nasıl bildin ya?
Buradan duyurmuş olalım falan diye. <laughs> Saçma sapan. Herhangi bir görüşü savunmayan, tek amacı huzuru korumak olan ılımlı sendikanın ismi nedir?
Ilımlı sendika.
Ilımlı sendika, evet.
Nedir?
Hoş görsen.
Görmedim.
Şaka. <laughs> Buyurun. <laughs> Hoş, Hoş görüyorlar böyle.
Yine yine bir e, atlarlı atlı gelsin.
Gelsin efendim.
At at at.
Ağıl, ağıl soruları. Evet, en sevdiğim.
<laughs> Veli Efendi hipodromunda çıkan kavgaya ne denir?
Allah Allah, ne denir?
Atışma.
Ya <laughs> hadi ya.
Bazen bizim şakamız bitiyor.
Bizim de ne tesadüf.
Ve şaka bitince böyle çok özel bir yer var.
Ne oluyor?
Bir çekmece var açtığımız.
Hı hı.
Sadece acil durumlarda.
Eyvah. Açıldı mı o?
Şu an açıyorum.
Gerçekten.
Evet. Ve geliyor.
Gelsin.
Osmanlı döneminde alım satım yapan kişilere ne denir?
Ne denir?
Fesnaf.
Bayağıdır o çekmecede o şaka böyle.
Bir de biraz biraz eskidi e, bir şaka, evet.
Evet.
Çok biz bunları çok zor durumdayken yazıp o çekmeceye atıyoruz.
Onları açtı. Demek ki zor durumdasınız.
Biraz zor durumdayız, evet.
Kalabalık mitinge ne denir?
Ha, ben karşıda mı olacağım şimdi o zaman? <laughs> Ne denir?
Montaj.
Ben bunu alkışlıyorum. Bakalım artık. <laughs> Bakalım artık ne olacak. Kader kısmet bu işler.
Allah büyük be.
Araba fiyatlarının pahalılığına değinen atasözümüz hangisidir?
Hangisidir?
Tog açın halinden anlamaz. Sağ olun falan diye tak diye böyle.
Soğuk Savaş'ın bu bölümünün sonuna geldik ve ilginçtir, kazanan biz olduk.
Yeah. İşte bu. İşte bu.
Evet, çok teşekkür ederiz. Biz en son kazandığımızda dolar kaçtı. Vallahi ben de hatırlayamıyorum.
Cumhuriyet yeni kuruluyordu diyor. <laughs> En son kazan.
<laughs> Ee, ama tabii bu sizin ne kadar e, bonkör, alçak gönüllü olduğunuzu da e, gösteriyor.
İlla o kelimeleri.
Ne o kelimeler diyorsun?
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Eğlendiniz, biz de o sayede kazanmış gibi olduk. Ee, evet.
Kesinlikle. Gülmek Yeni bir eylem.
Eğlendir.
Kesinlikle gülmek.
Deyip.
Ee, görüşlerinizi alalım. Ee, iyi hazırlanmıştınız. Neden böyle oldu?
Ee, böyle izlerken daha böyle kendini tutabiliyorsun ama yarışmaya katılınca burası daha farklı.
Niye güldün? <laughs> Niye falan? Niye niye yani?
İnsan kendini tutamıyor, bir anda gülmeye
Değil mi?
Bir de
başlıyor.
Enerji.
gerçek fikrinizi alalım falan diye.
Evet. Ee, genelde biz kazananlardan rica ediyorduk ama bu sefer siz bizden rica edeceksiniz kazanma hareketini.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Ee, iki, bir.
Üç, iki, bir.